Değerli bağcı üreticilerimiz, geçen hafta üzümlerimizde birinci tane şişirme cibrelen uygulaması uyarısını vermiştik. Uyarıdan sonra hepimiz birinci tane şişirme uygulamalarımızı yaptık ve inşallah hepimizin birinci tane şişirme uygulamaları istediğimiz şekilde tutmuş ve sonuçlanmıştır. İkinci tane şişirme için ilaçlama vaktimiz gelmiştir. Yine her ilaçlamada olduğu gibi özellikle hormon uygulamalarında uygulama suyu pH düşürücümüz ve yayıcı yapıştırıcımız Eurovert Süper ilave edeceğiz. Yine ikinci olarak büyüme uç noktalarının gelişimini teşvik eden ve hormon üretimini artıran Euro Kombi gübremizde ilaçlamamıza koymalıyız. Mevsim olarak kurak bir mevsim geçirdiğimiz için üzümlerimiz gelişim stresi yaşayarak silkme yapabilirler. Bunu engellemek için de yüksek enerji kaynağı ve gelişim enzimleri içeren Euro Humate K'da üzüm tane şişirme dönemi ikinci hormon uygulamasına ilave edeceğimiz diğer önemli bir gübremizdir. Ayrıca hormon uygulamamız içerisine yine külleme ilacımızı da ilave edelim. Ancak burada dikkat edeceğimiz konu, külleme ilacımız daha önceki uyguladığımız külleme ilacından farklı bir grup külleme ilacı olmalıdır. Külleme ile mücadele için her daim kontrol edelim. Son olarak bağ salkım güvesi çıkışı henüz başlamamıştır. Bu sebeple bu dönemde salkım güvesi için herhangi bir ilaçlama yapmayalım. Bir sonraki uyarımızı bekleyelim.